Bu derste Adobe Illustrator'ın arayüzünden biraz bahsetmek istiyorum. Geçen derste üzerine konuştuğumuz gibi buradaki Create New kısmından kendimize yeni bir belge oluşturacağız. Ben 1920'ye 1080'lik bir belge oluşturmak istiyorum. Çözünürlüğü yüksek çözünürlükte 300 ppi'lik, renk modu da RGB gördüğünüz gibi. Create diyorum ve belgem karşıma geliyor, oluşuyor. Belgenizi ilk oluşturduğunuzda sizi böyle bir ekran karşılayacaktır ve karşınızda gördüğünüz gibi aslında birçok başka programda da görebileceğiniz bazı kısımlar var, bazı paneller var diyeyim. İlk başta Word'den Excel'e kadar birçok programda var olan bir menü çubuğumuz var tepede. Bu ne işe yarıyor? Bu bizim oluşturduğumuz dosyayla alakalı bazı işlemler yapmamızı sağlıyor. Burada gördüğünüz gibi file yazıyor ve buraya basarak, yani burayı dosya yazdığını düşünebilirsiniz burada. Yeni dosya oluşturmamıza, geçen derste bahsettiğimiz template'dan yeni dosya oluşturmamızı sağlayabiliyor. Veya open deyip buraya yeni, hani daha önceden yaptığımız çalışmaları veya işte bir PDF'i, bir JPEG'i, bir PNG dosyasını vesaire falan programın içerisinde açıp çalıştırabiliyoruz. Kaydetme gibi bazı şeyler, yani dosyanın genel içeriğiyle alakalı diyeyim. Yapacağımız işlemleri buradan yapabiliyoruz. Edit kısmı, düzenleme kısmı aslında. Object, programda yapacağımız bazı çizeceğimiz diyeyim nesnelerin üzerinde bir takım işlemler yapabilmemizi sağlıyor. İlerleyen derslerde çizim yapmaya başladıktan sonra bunu zaten buradan daha net bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi type kısmı var. Burası daha çok yazıyla alakalı bir işlem yapabilmemizi sağlıyor. Select, Effect, View, Window gibisinden birçok seçeneğimiz var. Burada şuraları da fazla fazla kullanacağız. Efekt kısmı vesaire zaten daha çizime yönelik derslerde üzerinde daha sık konuşacağımız bir yer olduğu için birazcık geçiyorum ama View ve Window kısmı bizim programı çalıştırdığımız zaman karşımıza gelen bu görüntüde neleri görmek isteyip neleri görmek istemeyeceğimize karar verebileceğimiz iki sekme aslında. Çalışırken diyelim ki kendinize, size kılavuz olmasını istediğiniz bazı çizgiler var. Mesela bunları buradan gelip Show Grid diyerek bu çizgileri mesela oluşturabilirsiniz. Eğer bir logo tasarlıyorsanız ve bu oranlar tabii ki sizin için önemli olacaktır. Aradaki boşluklar, mesafeler vesaire. Bunlara daha net yerleştirmeler yapabilmeniz için yaptığınız çalışma üzerinde böyle bir şeye ihtiyaç duyup buradan açabilirsiniz. Bunu ortadan kaldırmak için buradan Hide Grid diyebilirsiniz. <coughs> Bu kısımda gördüğünüz gibi Neyi görüntüleyip neyi görüntülemeyeceğinize gibisinden seçimler yapabileceğiniz bir kısım burası. Window kısmı da aslında bir zaten pencere anlamına geliyor. Şunu diyor, yani yine aynı şekilde hangi paleti, neleri burada görmek isteyip görmek istemediğinize karar verebileceğiniz bir kısım. Mesela eğer ben neyi görmek istiyor olabilirim? Diyelim ki Image Trace kısmını görmek istiyorum. Buraya basarsam o paleti Illustrator benim için doğrudan karşıma getirecektir. Ve bu palet karşıma geldikten sonra ben bunu istediğim yere yerleştirebilirim. Mesela ne yaptım? Gördüğünüz gibi tutup bir yere yakınlaştırdıktan sonra bunu buranın mavi bir şekilde parladığını görüyorsunuz. Bıraktığım zaman bu buraya yapışacaktır. Aynı şekilde alıp bunu buradan da çıkartabilirim. Veya istersen bunu diğer panellerin yanına sıkıştırmak istiyorsam getirip buraya bu şekilde de bırakabilirim. Veya alıp şöyle de yerleştirebilirim. Yani bu sağ taraftaki paletler üzerinde window kısmından açıp karşımıza getirdiğimiz şeyleri istediğimiz gibi yerleştirip istediğimiz gibi hareket edebilme şansımız var. Bu şekilde değişiklikler yapabiliyoruz. Peki bu kısım ne işe yarıyor? Bu kısım aslında şu. Bizim burada yaptığımız çalışmanın üzerinde her türlü, işte gördüğünüz gibi burada renk kısmı var. Burada gradient kısmı var. İşte Image Trace dedim ki bunun üzerine fazlasıyla konuşacağız. Pathfinder, Align, Transform gibi birçok sekmenin, birçok kısmın veya burada mesela Photoshop kullananlar hakimdir birazcık daha diye tahmin ediyorum. Bizim layer kısmımız, katman kısmımız sağ tarafta bizim çalışırken işimizi kolaylaştırabilecek her türlü şey palet açık gördüğünüz gibi. Peki şimdi şöyle bir güzelliği var bu programın. Bizim üzerinde çalışacağımız konuya uygun bir çalışma alanına sahip olmamızı sağlıyor aslında. Bunu nasıl yapıyor? Yukarıda gördüğünüz gibi Switch Workspace, yani üzerinde durduğum zaman zaten yazıyor. Switch Workspace diye bir buton var burada ve buna tıkladığım zaman karşıma birden fazla seçenek çıkıyor. Bunlar mesela ne? İşte Essentials, Türkçesinde programın esaslar diye çevriliyor diye hatırlıyorum. Yani programı kullanırken en çok kullanacağınız şeylerin, buradaki paletlerin içerisinde bulunduğu bir çalışma alanı mesela. Veya diyelim ki illüstrasyon için kullanacaksınız programı. İllüstrasyon yapmanız için ihtiyaç duyacağınız mesela işte renkler Örnek veriyorum veya işte renk swatchları gibisinden şeyleri içerisinde bulunduran bir çalışma alanı. Mesela işte üzerine tıklayayım. Gördüğünüz gibi burada bir fırçalarımız var, swatchlar var, renkler var. Veya diyelim ki tipografik bir çalışma yapacaksınız. Burada tipografiye tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi karşınıza böyle çalışmaları yaparken kullanabileceğiniz, işinize yarayabilecek türlü türlü palet çıkartıyor bu kısım. Peki diyelim ki ben tipografik bir çalışma yaptım ve az önce yaptığım gibi aldım, işte çalışırken bunu buraya sürükledim. Bunu getirdim buraya koydum. Bunu buradan işte çektim. Daha sonra kapattım bunu. İşte geldim bunu böyle kapattım falan ve ihtiyacım olan aslında birçok şey var ve ben masamı diyeyim, bu çalışma alanımı, workspace'imi ne yaptım? Aslında dağıttım. Odamı dağıttım gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve geriye dönmek için bunları benim tutup teker teker sanki yapboz yapar gibi yan tarafa dizmeme gerek yok. Eğer bunun ilk halinden zaten memnunduysam ben buradaki butona basıp alt tarafta gördüğünüz Reset Tipografiye tıkladığım zaman ne yapıyor? Bu tipografi kısmını açtığım şeklinde yani bunun ilk haline, programdaki default haline dönüştürüyor tekrar. Eğer burada ekstradan diyelim ki görmek istediğim bazı şeyler var. Tipografik bir çalışma yapıyorum ama benim için renk de önemli diyelim ki. Ne yapabilirim? Window kısmına gelirim ve derim ki bana renki ver. Bunu mesela aldım, buraya yerleştirdim. Az önce şey yaptığımız gibi, konuştuğumuz gibi. Swatch kısmına mesela işte sıklıkla kullanacağımı düşünüyorum. Ne yapıyorum? Swatch kısmını alıp doğrudan rengin altına bu şekilde sürükleyebilirim gördüğünüz gibi. Rengin yanında Color Guide kısmı var. Bir de diyelim ki fırçaları da kullanacağım. Fırçaya da ihtiyacım var. Window kısmına geldim. Buradan bakıyorum, Brushes kısmına geldim ve bunu da ama doğrudan sürekli gözümün önünde olmasına gerek yok. Tamam mı? Ne yapıyorum? Swatch kısmının yanına getiriyorum ve buna da bu şekilde erişebildiğim bir alan haline getiriyorum. Şu anda bu aslında tipografi değil, değil mi? Yani bize Illustrator'ın sunduğu çalışma alanının üzerinde bir takım değişiklikler yaptık biz. Ve ben bu çalışma alanından memnunum. İleriki çalışmalarımda da bu çalışma alanını kullanmayı planlıyorum. O zaman ne yapacağım? Buradaki butona tıklayacağım ve diyeceğim ki New Workspace, yani yeni çalışma alanı diyeceğim. Buna bastıktan sonra benim karşıma böyle bir pencere çıkıyor. Diyor ki buna bir isim ver. Ben hemen buna bir isim veriyorum. Diyorum ki Illustrator İkinci Illustrator ders dedim. Tamam. Okey dedim. Gördüğünüz gibi şu anda eğer buraya basacak olursam seçili olan çalışma alanımın bu olduğunu görebilirsiniz. Eğer ben yine burayı dağıtırsam, ortalığı birbirine katarsam, buraya gelip Reset Illustrator ders dediğim zaman ne yapacak? Benim odamı güzelce toplayacak arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Çalışmamızı oluşturduk. Yan tarafta, sağ taraftan bahsettik. Zaten bir şeyler üretmeye başladığımız zaman buradaki şeylerin ne işe yaradığından teker teker bahsedeceğim. Buraya geldiğimde sol tarafta benim tool sekmem var arkadaşlar. Tool ne? Burayı bir şey olarak düşünebilirsiniz. Alet çantası olarak düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki şeyleri de, aletleri de ben tutup farklı yerlere taşıyabiliyorum. Farklı yerlere yerleştirebiliyorum. Ortada da bırakabilirim. Genel olarak programı ilk açtığımız zaman bu bize bunu sol tarafa yapıştırarak verir arkadaşlar. Ve buradaki her aracın bizim program üzerinde bazı şeyler üretmemizde, bazı şeyler yapmamızda, bazı çalışmalar yapmamızda fayda sağlayan bir özelliği var. Ve bu tarafa geldiğim zaman işin içerisine buradaki durum çubuğumuz da giriyor. Buradaki durum çubuğumuz ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Ben buradan bir şey seçtiğim zaman, bir alet seçtiğim zaman, bu arada gördüğünüz gibi Ctrl Z yaptığımda geriye alıyorum yaptığım işlemi. Kısa yollardan bahsettiğim ayrı bir ders yapacağım. Dolayısıyla problem yok. Ben buradaki her tuşa bastığımda tepede bazı değişiklikler olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Bu ne işe yarıyor? Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Benim yaptığım çalışmanın buradaki seçtiğim tool'un üzerinde bir takım ayarlar yapabilmemi sağlayan bir kısım burası. Diyelim ki ben bir dikdörtgen çizdim buraya ve buradaki swatch'lardan da bir tane işte renk verdim. Kırmızı bir dikdörtgen çizdim. Gördüğünüz gibi burada benim hizalama araçlarım da çıktı karşıma veya işte bunun opaklığıyla ilgili bir kısım da çıktı. Şeyden, bu tool'lardan teker teker bahsedeceğim için şu anda çok fazla detayına girmiyorum ama veya diyelim ki buraya geldim. Neyi seçeyim mesela? Şeyi seçtim. Tipografiyi seçtim. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Yazım aracını seçtim. Type tool'u seçtim. Ne yaptı arkadaşlar? Yukarıya benim yazı karakteri seçebileceğim bir alan açtı. Buradan işte bunun boyutunu ayarlayabiliyorum. İşte basitçe paragraf ayarları var vesaire. Yani buradaki durum çubuğu da sol taraftaki tool'lardan yaptığım seçimleri Daha çeşitlendirebilmemi sağlayan, yani tool'larla yaptığım işlemleri daha çeşitlendirebilmemi sağlayan bir kısım aslında. Şimdi burada şöyle bir olay var. Burada yanında sağ altında minik bir üçgen olduğunu gördüğünüz aletlerin üzerine mouse'umun sol tıkıyla basılı tuttuğum zaman benim karşıma birden fazla seçenek geldiğini görüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Bu buradaki aletlerin tamamını buraya koyup ortalığı aslında kalabalıklaştırmamak için yapılmış olan bir şey gibi düşünebilirsiniz. Yani bunları aslında ilgili bir çekmece olarak düşünün. Tamam mı? Diyelim ki ben buradaki dikdörtgen aracıma basılı tuttuğum zaman gördüğünüz gibi elips aracım da, çokgen aracım da, yıldız aracım da buradan karşıma çıkabiliyor. Veya fırçaya basılı tuttuğumda yine birazcık daha birbirine yakın tool'larımı bir arada görebiliyorum gördüğünüz gibi. Ve şöyle bir durum var. Ben buraya basılı tuttuktan sonra yanda böyle bir şey çıktı gördüğünüz gibi. Eğer buna basacak olursam ne yapacak? Bunu bana verecektir. Ve istediğim yere yine yerleştirip çalışmamı yaparken diyelim ki işte hızlıca dikdörtgenden ovale geçmek istiyorum. Oval çizdim. İşte çokgene geçmek istiyorum. Çokgen çizdim. Yıldıza geçmek istiyorum gibi şeyleri hızlıca değiştirebilmemi sağlayan bir panel haline getirebiliyorum önüme yerleştirdiğim. Burada renk kısımları var gördüğünüz gibi. Illustrator'da şöyle bir durum var. Bir şekil çizerken, bir şekil oluştururken arkadaşlar bu şekillerin fill ve stroke renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Fill ne demek? Fill dolgu anlamına geliyor. Yani bunun içinin rengi anlamına geliyor. Tamam mı? Ve şu anda gördüğünüz gibi bunun içerisi turuncu ve burada da turuncu görünüyor. Üzerinde kırmızı çizgi olan bu kısım bunun dışında bir çerçevenin olmadığı anlamına geliyor şu anda. Eğer ben bunu seçip diyelim ki görünebilmesi için yeşil bir renk veriyorum ve bunun da boyutunu birazcık arttırıyorum. İşte 5 verdim. Gördüğünüz gibi yeşil de çerçevesi var şu anda burada. Burası benim çizdiğim şeyin içinin ve dışının rengini belirleyebildiğim iki küçük kare gibi düşünebilirsiniz. Bir değişiklik yapmak istiyorsam, diyelim ki işte içi yeşil dışı turuncu olsun istiyorsam buraya tıklayabilirim. Swap fill and stroke yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Üzerinde de zaten basılı tuttuğum zaman kendisinin de söylediği gibi bunun bir kısa yolundan bahsediyor. Eğer çalışma yaparken Shift X diyecek olursam arkadaşlar ne olur?
İçi turuncu, dışı yeşil olur. Yani burayı değiştirmemin kısa yolu Shift X. Gelip buraya da tıklayabilirim. Ve şunu unutmayın. Diyelim ki bunun içini boşaltmak istiyorum. İçi boşluk olsun istiyorum. Ne yapacağım? Buraya gelip eğer buradaki bu çizgiye basarsam bu kırmızı çizgi boş olduğu anlamına geliyor bunun. Tamam mı? Ne olacaktır? Bunun içinde bir renk olmayacaktır. Gördüğünüz gibi şu an kenara da sürüklediğim zaman altının içinin boşluk olduğunu siz de görebilirsiniz. Tool'larla alakalı olarak Windows'a gelip burada mesela diyelim ki şu anda siz çalışırken bana şunu diyor olabilirsiniz. İşte benim karşımda şu araç yok vesaire falan filan. Nedir onun durumu? Aslında şöyle toolbar'a gelip buradan kendinize buradaki alet çantanızı az önce bahsettiğimiz ayarlamanızı sağlayacak bir opsiyon var. Burada Advanced ve Basic diye iki tane şey yapıyor. Siz buradan New Toolbar veya Manage Toolbars deyip kendi ayarlamalarınızı da yapabilirsiniz. Şu an için yine ne demiştim videonun başında? Window kısmından görmek isteyip görmek istemediğim şeyleri ayarlayabilir ve bunlar üzerinde bazı şeyler yapabilirim, değişiklikler yapabilirim demiştim. Toolbar kısmından ben buraya gelip mesela Advanced dediğim zaman gördüğünüz gibi daha çeşitli araçların olduğu bir araç çubuğuna kavuşuyorum bu sayede. Ve buradaki 3 noktaya bastığım zaman da arkadaşlar burada zaten All Tools yazıyor. Bütün araçlarımı görebiliyorum. E, istersem mesela şuraya geleyim bir. Tekrar Toolbars'a geldim. Basic dedim. Buraya geldim. İşte burada şu anda mesela bayağı daha çeşitli bir tool ekranı var karşımda. Diyelim ki ben işte ne istiyorum? Bu Area Type Tool'u istiyorum. Bunu da alıp gördüğünüz gibi buraya hop yerleştirip özellikle kendi kullanacağım araçları da buraya getirebilirim. Aynı şekilde bunu işte diyelim ki aldım. Buradan da bahsettiğim gibi şuraya basarak bunları buraya da böyle uzatarak da bir şey yapabilirim. Bir güzellik yapabilirim kendime. Her şeyin elimin altında olması açısından.